Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game oynayacağız. Hadi başlasın bakalım. Başladı mı kanka? Arkadaşlar Bir dakika varmış.
Yok, başlamadı.
O bir dakika içinde size etrafı tanıtayım. Bakın.
Neyi tanışalım oğlum Squid Game'in? <laughs> İşte yataklar var. Böyle bir kabin içinden öyle öyle.
Arkadaşlar, Size benim yatağımı göstereyim ben.
Tepede kumbara var işte.
Arkadaşlar burada böyle biz kavga ettik, güreştik falan.
Ha.
Evet.
Evet.
Size kendi yatağımı <laughs> göstereceğim.
Hadi gel.
Benim yatağım da
Hadi gel, 39 saniye var. Ben girdim.
Nasıl girdin?
Gir işte. Ha. Gir, gir. Atla.
Hadi bakalım, bismillah arkadaşlar. Klasik moddayız. Ne kadar kaldı bu arada?
Ne kadar kaldı bakayım.
19. 19.
İlk yeşil ışık, kırmızı ışık değil mi?
Evet. Dokuma kochi piyasa mida. Da.
İnşallah ölmeyeceğiz.
Bismillah. Arkadaşlar çok heyecanlandım.
Okuma kochi.
Arkadaşlar heyecanlandım. Lan.
Gel. Ha, orada da o şey lan. Ha. Nesin?
Benim olacağım da buydu zaten.
Bir de yani ne gelebilirdik? En fazla ne gelebilirdi aga?
Squid Game'e hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ne bekliyordun aga? Yani ne bekleyebiliyordun ki?
Değil mi?
Yani. Squid Game'de daha ne olabilir?
Lütfen beni öldürmeyin. Piyasa mida.
Oo, başkan var. Silahları gördün mü? Silahlı bir adam var. Çekilin.
Hiç tehlike atmıyorum. Yes, geçtim.
Geçtik. İlk tur başarılı.
Neresi kanka?
Ben bebeğin <laughs> arkasında falan.
Dur.
Arkadaşlar bebeğin tipini görmeniz lazım.
Yana geleceğim. Neresi lan?
<laughs> Boş ver. Buradayım. Sincap benim yanımda. Bu kız da şerefsiz.
Ha buldum. Buldum. Kanka kanka kanka.
Hadi gelin ağaca tırmanacağım ya.
Ya ben de emoji yapacağım.
Ne emojisi?
Bak.
Bakayım.
Lan dur. Aa, yapamadım. Neyse. Aa, yapamıyorum.
Arkadaşlar mutlu olayım.
Yükseğe çıkmamız lazım aga. Bunun amacı bu. Ama dur, nereden çıkıyordu?
Yükseklere mi?
Şu merdivenden hemen.
Arkadaşlar kaç saniyemiz var? 99 mu? Şaka. İnanmam.
Hayır.
Hayır düştüm.
Ben de düştüm.
Kanka.
Şöyle hızlı hızlı. Oh, geçtim.
Allah'ım.
Ya hayır.
Merdivenler çok şey.
80 atla. 80. 80. Şöyle.
Arkadaşlar olmuyor.
Ya hayır. Ya hayır oğlum, en başa düşüyorum. Çıkamadım bir. Parkurlarda çok kötüyüm.
Ay ben çok iyiyim. Allah'ım.
Yok sana demiyoruz zaten. Ben de çok kötüyüm. Hop. Ya hayır. Yeter. Yeter ulan. Abi biz kaybedeceğiz.
Değil mi?
Bence de.
Kesin karar kaybedeceğiz. Biz başkasına mı geçsek? Vallahi başkaya geç kanka. Başka çözüm yok çünkü.
Dur. Dur. Geçtim, geçtim, geçtim. Geçtim, geçtim. Kanka yanlış. Buraya gelmen lazım. Sen yanlış yerden geliyorsun kanka ya. Köşelerden gitmen lazım sen öldün. Bay bay. Öldüm, evet.
Nereye gitmem lazım ki?
Buraya gelmen lazımdı.
Yok oğlum olmuyor.
Ya şuraya falan çıkman lazımdı herhalde. Yani bir parkur tamamlaman lazımdı.
Ben lobiye geri mi dönsem?
Dur beni izle. Heh, buradayım, buradayım.
Meryem gitme.
Kanka ben lobiye geri dönsem.
Tamam.
Bir dakika. Üzüleyim de. Tamam. Oldu. Gönder.
Ay. Ha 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 ha. Ha ha.
Ben lobiye geri döndüm.
Ha ha. Hayır, gelme lan.
Aşırı üzgünüm.
Aga şu an benim hayatta kalmam lazım.
Kanka sen de öl, tekrar başlayalım.
Kanka şu an başlayamayacağım. Şu gece modu var ya aga, ondayız.
Ben de ondayım.
Canım çok az. Canım çok az.
Gel yeni bir sayfa kuralım kanka.
Kanka şu an değil, şu an değil, şu an.
Yeni bir sayfa açabiliriz.
Ya öldüm senin yüzünden. Niye susuyorsun? Konuşuyorsun lan.
Lobiye dön. Ben de lobideyim. Ben lobiye neden dönmedim?
Sonraki oyunda canlanacağım.
Allah'ım ya.
Dur tamam.
Ben o işareti görmedim ki. Ben sonraki turda yine canlanır.
Hangi işaret? Tamam.
Arkadaşlar.
Biz başka bir şey girelim ama.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bir tane daha video atacağım. O zamana kadar görüşmek üzere. Bye.